Sevgiler, saygılar muhterem dinleyenler. Ben Halit Kıvanç. İşte yılın maçı. Bir tarafta Metin, bir tarafta Lefter.
O değil de Metin, senin şu İzmir'de attığın gole deli oldum ben ha. İtiraf ediyorum, aşırı kıskandım. Ömrümde öyle gol görmedim ya, sen kralsın.
Sen oradasın diye olmuştur. Lefter maça gelmiş, atacağız tabii, ne yapacağız?
Sizin takım seni alarak çok mühim ve değerli bir hamlede bulundu. Hoş geldin tekrar İstanbul'a.
Hoş bulduk Lefter.
İşte beklenen görüntüler sayın seyirciler. Ezeli rakiplerden ebedi dostluk karesi. Değil mi Basri abi?
Can Bartu gününde yine.
Şükrü. Hadi canım ya, hadi hatim indirdin ya, hadi.
Turgaycığım, bugün hangi köşeden gol atmamı istersin?
İşine bak kardeşim.
E işimiz bu zaten, onu diyorum ben de.
Taraftarların çılgınca tezahüratlarıyla seyirciyi beraber selamlıyorlar.